Oda Sekreteri Bahadır Baş, iki bin on iki yılında yapılan çalışmaları ve hedefleri anlattı.
iki bin on bir yılının en başarılı meslek odası ödülünü ikinci defa beş Mayıs iki bin on ikide, yani seminer dönüşü, forum dönüşü aldık. İçişleri Bakanımız verdi oda başkanımıza plaketi. S G K haftası nedeniyle odaya katkılarından dolayı plaket takdim yapıldı. Niye söylüyoruz arkadaşlar? Hem vergi dairesinin hem S G K'nın kendi haftalarında bizim kurumsal kimliğimizi unutmayıp oda başkanımızla kurumsal kimlik adına plaket takdimi, yani odaya, sizlere gelen bir takdirdir. Dolayısıyla hani bu takdiri de önemsiyoruz ilk verilmesi anlamında. Ee, ilk defa yaptığımız Excel kursu yaptık. Ordu'da, Ünye'de ve Fatsa'daki arkadaşlar buraya geldi. Yaza Merhaba pikniği yaptık. Ee, yüz altmış bir kişi katıldı, e, Yaza Merhaba pikniğine. Meslek yasasının kabulünün yirmi birinci yılında odada bir etkinlik yaptık.
Oda Başkanı Ertuğrul Yüksel konuşmasına Gaziantep'te meydana gelen terörü kınayarak başladı.
Terörü lanetleyerek başlamak istiyorum. Terörün dini, ırkı, cinsi yok arkadaşlar. Bir Ramazan boyunca bir terörizmin e, baskısını gördük ve bu ülkemizin bölünmemesi ve üzerimize düşen her şeyi cami olarak da yapmaya hazırız.
Yüksel, meclis toplantısında bağımsız denetim konusunu ele aldı ve yeminli mali müşavirlerle denetim konusunda sorunlar yaşadıklarını söyledi. Yüksel, bağımsız denetim konusunda yeminli mali müşavirler odalarının takındığı tavrı ve seçkinci anlayışı kabul etmiyoruz. Bağımsız denetim temelinde bir muhasebe denetimidir. Muhasebeyi bilmeyenlerin bu denetimi yapması söz konusu olamaz. Ağırlıklı olarak görüyoruz ki yeminli mali müşavirler vergi denetimi yapmaktadır. Bu nedenle bağımsız denetimde meslek mensuplarına yedi yüz bin şirketin denetimi konusunda önemli görevler düşecektir. Kimsenin Türkiye'de denetime tabi şirket yok söylemiyle bağımsız denetim konusunu önemsizleştirmeye hakkı yok. Bizler mali müşavirler camiası bu sürece hazırlandık. Ordu'da yaklaşık iki yüz meslek mensubunu yüz kırk saatlik eğitimlere tabi tuttuk ve bu sürece hazırladık. Meslek camiamızın hakkını, hukukunu sonuna kadar savunacağız dedi.